Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Minecraft'ta değiliz. Hüzünlü bir video ile sizlerleyim. Gençler, 200 kişilik Discord sunucumuz patlatıldı. İsmini vermek istemediğim bir şahıs tarafından herkes banlandı. Şöyle göstereyim size. Üye sayımız, aktif üye sayımız normalde 35-40 kişi görürken şu an üye sayımız 14, yani aktif üye sayımız 14'ü görüyor. Çevrim dışı 25 kişi. Burası normalde 100, 120-130 kişi civarı vardı çevrim dışı. Aktif üye sayımız da 35-40 kişiydi yani. Bunu arkadaş, yetkili arkadaşlarımız vesaire saymazsak tabii ki. Şöyle göstereceğim size. Dün gece, yani bugün bayağı bir kişiye DM'den ulaşmaya çalıştım. Gören var, aktif olan var, aktif olmayan var. Yani ben bu videoyu duyuru amaçlı çekiyorum. Yani bu videoyu gören herkes tekrardan sunucumuza katılırsa beni çok büyük bir sevinçle karşı karşıya getirirsiniz. Bayağı bir kişiyi çekmeye çalıştık ama yani elimizden bu kadar geldi. Herkese ulaşamadık tabii ki. Bu videoyu dediğim gibi duyuru amaçlı çekiyorum. Herkes bu videonun açıklama kısmından tekrardan Discord adresimize katılırsa beni dediğim gibi çok büyük bir sevinçle karşı karşıya getirirsiniz. İnşallah eski aktifliğimizi toplamaya çalışacağız. Fazla uzatmak istemiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.